Bu videomuzun konusunda nesnemizin üzerine dokuyu nasıl ekleyebiliriz onu anlatmak istedim. Şimdi öncelikle nesnemizin poligonlarına bir bakalım. Poligon sayısı çok düşük bir nesne. Buna doku atayabilmemiz için poligon sayısını yükseltmemiz gerekiyor. Bunun için de modifier sekmesine geliyorum. Add modifier diyorum. Generate içinden Subdivision Surface modifier'ını ekliyorum. Level sayısını arttırıyorum 3 olarak. Şöyle solid modda görelim. Gördüğünüz gibi çok yumuşak hali aldı. Yani tamamen nesnem bozuldu. Biz bu bozulmayı istemiyoruz. Yeniden modifier kısmına geliyorum. Generate'ten Bevel modifier'ını ekliyorum. Burada Bevel modifier'ını en öne atıyorum. Daha sonra şurada Simple, basit seçeneğini seçtiğimde nesnem eski haline gelmiş oluyor. Ve Ctrl A diyerek veyahut şuradan Apply diyerekten modifier'ları onaylıyorum. Ne mi değişti? Bakın poligon sayısı nasıl da arttı. Bu şekilde poligon sayısına eriştikten sonra Sculpt moda geçiyorum. Heykeltıraş modu bu. Burada da biraz çözünürlüğü arttırmak istiyorum. Bunun için de R'ye bir kere basıyorum. Şurada görüyorsunuz, sağa sola oynattığımda poligonlarımı sıklaştırıyorum. 0.815 olarak ayarladım. Ctrl R ile bunu onaylıyorum. Onayladığımda buraya bu işlem uygulanmış oluyor. Baktığımda ne kadar çok poligona sahip olduğunu görebilirsiniz. O kadar çok poligon var ki neredeyse simsiyah bir ekran oldu.